Herkese günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Türkiye'ye uçuyoruz. TATiL ZAMANI geldi. Duşumu aldım. Hemen şöyle rahat bir şeyler giydim. Şimdi saçımı açmak istiyorum. Melinay uyandı, Sevdar uyandı. Sevdar kahve içiyor. Melinay dişlerini fırçaladı. Ya işte hazırlanıyoruz. Dur. Evet, kimler gidiyor? Tabii ki de bütün aile gidiyor. Biz ve eltimler, anneciğim. Ve evet, çok heyecanlıyız. Bu bizim ilk tatilimiz olacak. Yani birlikte yapacağımız ilk tatil. Evet, çocukların birlikte ilk tatili olacak. O yüzden tabii ki de heyecan var. Gülay dün saçımı örmüştü. Şimdi saçımı açayım. Evet. Oldu mu? Oldu oldu. <laughs> Ay, belki bilmiyorum ya böyle kıvırcık kalırım, saçım açık kalır ya da tekrar bir şey yaparım. Örmesini rica ederim. Bilmiyorum, bakacağız. Ay. Bu sefer ilk uyanan ben oldum. Normalde her zaman Sevdar uyumaz. Her zaman erken uyanır. Hadi hadi hadi, hadi uyanın, hazırlanın, çıkalım, geç kalıyoruz, geç kalıyoruz der. Ama bu sefer herkesten önce ben uyandım. Ay. Ay, galiba saçımı böyle bırakacağım. Çünkü çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Ay, ne kadar güzel kıvırcık oldu. Normalde ben saçımı düz kullanmayı çok seviyorum. Hatta saç düzleştirici de bavulumda ama hangisinde tam olarak hatırlamıyorum. Çünkü 3 bavul alıyoruz. Sevdar'a, bana ve Melina'ya. Evet, ya dediğim gibi saçımı düz kullanmayı çok seviyorum ama çünkü benim saçlarım böyle tam kıvırcık değil. Böyle tam böyle belirgin güzel güzel kıvırcık değil ama hafif dalgalı olduğu için sevmiyorum ama böyle tam şey olduğu zaman hoşuma gitmedi değil. Ah, ay, bavulun üstüne oturdum. Bayağı rahat oldu. Evet, saçlarım şu şekilde. Evet, bilmiyorum komik duruyor mu, çok kabarık duruyor mu ama
Ama çok güzel duruyor.
Ama şimdilik hoşuma gitti. Belki şuralarını böyle bir şey yaparım. Şöyle bir toplarım. Buralarım böyle açık kalsın ama bilmiyorum. İlk önce bir Melinay hazırlansın.
Ondan sonra makyajımı yapıp evden çıkıyoruz. Bugün havaalanına arabayla gitmiyoruz. Çünkü işte hepimiz birlikte olduğumuz için otobüsle gitmemiz gerekiyor. Normalde işte ayrı ayrı tatil yaptığımız zaman işte ben götürüyorum, ben alıyorum. İşte ya da onlar bizi getiriyor, onlar bizi götürüyor. Ama bu sene ya işte birlikte gideceğimiz için arabayı kullanacak insan yok. Havaalanının aslında otoparkı var ama bayağı bir pahalı çıkıyor. O yüzden de ya iki araba oraya gidip de onca parayı vermek mantıksız geldi. O yüzden de ya otobüsle gidiyoruz. Hem Melinay ve Nisa, aslında sadece Melinay ve Nisa değil. Ben öğrenciyken işte hep otobüse falan biniyordum. Çünkü işte evden okula, okuldan eve gitmem için. Ama otobüse binmeyeli belki de 10 yıl falan olmuştur. 10 sene sonra ben de artık işte koştur koştur otobüse yetişmem gerekiyor. Melinay için bir ilk olacak. Çünkü işte her tarafa arabayla getirip götürüyorum onu. Kreş olsun, işte alışverişe, gezmeye falan giderken hep ya arabayla gidiyoruz. Sevdar'ın da ilk olacak. Nisa, işte Gülay, Bekir. Onların da ilk otobüse binişi olacak burada. Tam 7'de evden çıkmamız gerekiyor. Çünkü otobüs durağına kadar yürümemiz gerekiyor. Ve tabii ki de ya fazla zaman kaybetmememiz gerekiyor. O yüzden hemen makyajıma başlayıp Melina'yı... Efendim? Sevdar haydi diye başladı. Evet, ben kalkıyorum çünkü çok konuşuyorum. Yine oturunca yarım saat gider. O yüzden makyajımı yapıp hemen evden çıkıyoruz. Çünkü geç kalmak istemiyorum bugün. Biz artık dışarıdayız, yürüyoruz. Otobüs durağına yürüyoruz. Ay, evet, güzel, çok heyecanlıyım. Ay, Melina'yı göstereyim size. Melinay, hello. Günaydın. Hadi annem. Sevdar alıp başını gitti bile. Biz böyle yavaş yavaş arkadan
Arkadaşlar, gidiyoruz. İncin top oynuyor sabahın köründe.
Evet, biz sonunda artık otobüs durağına geldik. Şimdi eltinleri bekliyoruz. Onlar da gelsin. Melinay, dikkatli ol. Ya. Şimdi bakalım otobüse kaç dakika var? Ona bir bakmam lazım.
Yarım bak.
Oo. X. Ha?
Değil mi?
Ya.
41'de.
X95 ile gidiyoruz. Hamburg Airport yazıyor. 7:41, hemen göstereyim. Şurası Hamburg Airport. 7:41'de gelmesi gerekiyor. Evet, biz artık otobüsteyiz değil mi Nisa? Heyecanlı mısın? Ay. Gidiyoruz. Biz artık havaalanına geldik. Ah, normalde Terminal 2'den uçmamız gerekiyordu. Ama Gülay telefondan baktı ve şeydi. Şimdi birden uçuyoruz. Evet. Terminal 1. Tamam. İyi ki de bakmışsın. Was? 6. Okey.
B52 çıkış değil mi?
Gate. Da.
Da.
Evet akrabalarım, uçuyoruz. Ay. Şöyle bavulum. Çok güzel. Biraz önümü göstereyim. Melinay, önüme geç. Durun çekeyim sizi. Hadi.
Melinay.
Hadi Melinay. Melinay. Hadi yarışın. Ama Melinay güzel tut. Takaş parmış. Nisa hadi sen de. Hadi 1, 2, 3.
Bundan anlamadım ki.
Bana bakın. Var mı?
Hadi.
Hadi.
Koşayım.
Hayır.
Hadi.
Kafayı kim taşıyacak?
Yeter ki. Bak.
Al sen bunu kendi çantana koy.
Ama bana.
Tamam, sana da.
Bir tane şey yapmayacak mıyız? Yetmeyecek mi?
Ha?
Yetmeyecek mi? Ha tamam.
Şimdi
Şimdi al bir tane.
ha, yeni de var. Yeni var. Bıçak yanında.
Yeni de mi aldı?
İstiyor musun senin?
Aldın mı az bir tane?
İlaçlarımızı aldık.
Önce fena oluyorum.
Evet, ben de. <laughs> Evet. Vlog'da anlattım beraber ilk tatilimiz.
Çok iyi anlat hepsini.
<laughs>
Güneş nerede var?
Ha?
Nerede var?
Evet. Ne oldu? Yok bozuldu.
Saçım bozuldu.
Sen de kurt var mı? Kurt var mı? Sen. <laughs> Vallahi yandı ya bu adam.
Evet, saçlarım yine bozuldu ama yapacak bir şey.
Şu nece dil mi?
Öyle
Ha?
Ben sana demek istiyorum sadece.
yapayım.
Mikrofona konuş.
Hadi yardım edeyim mi? İkimiz yapalım mı?
Siz yandınız bir hafta ben de.
Hep olur olmaz yerden çıkacak kamera.
Tamam sen de.
Hayır o.
Evet, şimdi sırada bekliyoruz bavullarımızı vermek için. Ondan sonra artık rahatız çünkü hepsi dop dolu. Ne? Kaka.
Kokası kokası diyor. <laughs> Oraya başladı. Kokası kokası diyor.
<laughs> Hepsi çok ağır ve bir sürüler. O yüzden şunları artık bir ver.
Ha tamam anladım.
<laughs> Hem konuşmak istiyorum hem onları dinlemek istiyorum ama ikisini birden yapamıyorum. Evet, ondan sonra artık sadece sırt çantalarımız kalıyor. Ve zaten sırt çantayla daha kolay olur. O yüzden şimdi bekliyoruz. Size sırayı da göstereyim. Çünkü aşırı çok insan var ve hala geliyorlar. Bilmiyorum. Bakalım.
Mama, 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 meka mama, meka mama, meka mama,
No.
Evet, biz pasaport kontrolünden geçtik ve artık kapıya doğru gidiyoruz. B52 mi? 53 mü? 52, tamam.
Ama ben oturmak istiyorum.
Yaklaşık zaten.
Oturamazsın ha? Gülümseyin akrabalarım. Ay, torunumu.
Anne, ne, ne, ne.
Arkadaşlar, bunlar bizim torunlar.
Mama.
Var Nisa. Gidiyoruz. Uy, çok yaşa.
Al bebeğim ha.
Antalya'ya gidiyor. Hey.
Bilemedim.
Onu elleme, onu elleme.
Biz Antalya'ya gidiyoruz.
Tamam bırak. Bırak bırak bırak.
Gidiyoruz. Antalya'ya gidiyoruz.
Artık girdik.
Ehe, düşmanlar görüldü. Melek hayatı burada bırakacağım.
Bitti. Manzaramız şöyle. Wow.
Nisa elime yapışmak zorundasın bebeğim.
Hadi bebeğim, yapış eline. Hadi prensesim. Yapış eline. Hadi benim prensesim de gelsin. Alo. Hadi Melinay. Tamam. Ya. Alo. Bir saniye. 5 numara.
Dedim ha.
Ya. Ya.
Tamam oturun.
Hazırlık.
Nisa nerede?
Orada.
Nisa, hello.
Eşyalarımızı alıp devam ediyoruz. Burası çok sıcak, yanıyor. Nefes alamıyorum.
Ama ben ağlıyorum.
Çünkü burnum tıkalı. Ondan sonra kulaklarım da tıkalı. Ve kulaklarım çok ağrıyor.
Benim de. Benim de.
Evet, Melinay'ın da.
Benim de
Ve şimdi şu anda nefes alamıyoruz. Eltim nerede? Ha, Eltim burada. Evet.
Ama ben alabiliyorum nefes.
Evet kızım. Öyle.
Gideyim.
Oh, ay burası biraz serinmiş. Neyse.
Ah, burası çok güzel.
Evet, şimdi valizlerimizi alıp devam ediyoruz.
Şimdi
Buralar böyle işte. <laughs> Bizim köy öyle işte. <laughs> Bizim köy böyle işte.
Gel.
<laughs>
Otobüste.
Evet.
Şeye gidiyoruz.
Biz artık havaalanından çıktık. Otobüse bindik. Şimdi otele doğru gidiyoruz.
8
<clears throat> Sesim gitti. Burnum tıkalı. Kulaklarım çok ağrıyor. Valizim kırıldı. Valizim berbat şekilde şu anda.
Barbar.
Hep bir şey söyleyebilir miyim?
Yani aksilikler geldi mi hepsi arka arkaya geliyor.
Geliyor temizlesin odaya ve onu hep öyle
Ama sağlık olsun, bize bir şey olmasın. Öyle. Bu sene öyle oldu. Geçen sene hiçbir aksilik yaşamadıydık.
Akşam yemeğine yetişemiyoruz galiba.
Ama bu yıl öyle oldu.
ve bir mini
Yapacak bir şey yok. Bize bir şey olmasın. Sağlık. Nisa. Evet. Evet, saat kaç oldu?
Ne bileyim ben saat
Saat kaç?
Eline bebe tuttu da bırak.
Saat 9 ve biz artık otele giriş yaptık. Evet. Çok yoruldum. Hadi halledelim bunları. Çok yorgunum.
Sayım sende mi?
Merhaba, hoş bulduk. Evet, biz sonunda artık odamıza geldik, yerleştik çok şükür. Çok yorgunuz ama bayağı bir acıktık. O yüzden anneciğim kapıyı kapat. O yüzden ne diyeceğimi unuttum. O yüzden herkes bir duş alsın ve yemek yemeye gidiyoruz. Size odayı göstereyim. Hemen.
Ben de geleceğim arkandan.
Tamam, gel anneciğim. Ve bir saniye. Evet, odanın girişi şöyle. Gel annem. Evet, burada dolaplarımız var. Bavullar hala duruyor. Banyoya gireyim. Evet.
Anne.
Burada banyo. Gayet güzel ve temiz. En önemlisi temiz olması tabii ki.
Anne.
Ve şurada efendim anneciğim.
Ayakkabıları buraya koyayım mı?
Evet kızım, yapabilirsin. Evet, o da şöyle. Burada birazdan makyaj malzemelerimi yerleştiririm. Bugün artık makyaj yapmam ama işte yarın yaparım. Balkon. Sevdar şimdi sigara içiyor dışarıda.
Anne.
<laughs> Ve böyle. Evet anneciğim. Ve odamız şöyle. Aslında gayet ferah değil mi Sevdar?
Çok hoş.
Ve temiz değil mi?
Evet.
Güzel.
Terlik de var.
Evet, terlik de var. Boşuna getirmişiz. Evet. Bu şekilde. Yarın artık birlikte oteli gezeriz. Size de gösteririm. Evet, yarın artık hep birlikte oteli gezeriz. Çünkü <laughs> biz de daha neyin nerede olduğunu bilmiyoruz. Evet, bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Hadi.
Bye bye.